Benim hayatım şu anda işte seksen sene, doksan sene, hani ömür uzuyor diyorlar. Hadi yüz sene olsun kardeşim. Ya iki yüz sene sonra sen, ben, şuradaki hiç kimse kalmayacak ya. Senin evinde bir başkası oturacak. Senin toprağında, mülkünde bir başkasının ismi olacak. Senin çocuğun bile olsa seni, ben, ben dedemi ne kadar hatırlıyorum ya.
Kıymetli Erkam T V izleyicilerimiz, kıymetli Erkam Radyo dinleyicilerimiz, Bir Kardeşiz programıyla daha huzurlarınızdayız. Ben Deniz Süleyman Ragıp Yazıcılar. Her zaman olduğu gibi stüdyomuzda kıymetli hocam Mehmet Lütfi Arslan bulunuyor. Efendim hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Hoş bulduk, safa bulduk Süleyman'cığım.
Nasılsınız Lütfü abi, iyi misiniz?
Elhamdülillah, hamdü sena ederiz. Sizler de iyi misiniz?
Ben de iyiyim çok şükür. Yaz aylarındayız. İnşallah güzel geçirmeye gayret edeceğiz. İstanbul çok sıcak. Türkiye'nin belki birçok yeri de böyle. Ee, sıcakta şeyi zor tabii ister istemez. Hani insan biraz daha...
İnsan bir yerlere kaçmak istiyor değil mi?
Evet, yani böyle bir hani dağ başı olsa, ne bileyim bir yaylalar olsa, serinlikler olsa diyor. Ama herkes bu imkanı bulamıyor. Bilemiyorum, sizin belki köyünüzde tarlalar, bağlar, bahçeler vardır Lütfü abi. <laughs> Nasıl sizin köy?
Köy, e, biz köyde büyümedik Süleyman'cığım.
Hep şey miydi?
Tabii şehirde büyüdük. Yani otuz bin nüfuslu bir ilçede büyüdük.
Yani böyle bir neresiydi?
Merzifon'da. Ben Vezirköprülüyüm aslında ama Merzifon'da büyüdük.
Evet.
Sonrasında üniversite İstanbul'a geldik, kaldık. İstanbul'un bu özellikle Temmuz ve Ağustos gerçekten çok nemin arttığı ve böyle sıcaklığın iyice hissedildiği bir zaman dilimi oluyor. Temmuz ve Ağustos'ta mümkünse dışarıda <laughs> olmak iyi oluyor yani.
Evet gerçekten. Çünkü ben de hep İstanbul'da Esenler'de büyüdüm işin doğrusu. Böyle bütün arkadaşlarım köylere giderlerdi işte memleketlerine. Hep böyle içimde hasret kalırdı yani. Millet gidiyor mu ben nereye gideceğim falan diye.
Evet.
Rahmetli babam Trabzonlu ama Trabzon'da da hiçbir şey kalmamış. Bizim bütün herkes göçmüş.
Göçmüş mü? Hmm.
İstanbul'da olmuşlar. Anne tarafı Norveç. Oraya da zaten hani hemen gidilecek gibi değil. Hani hiç kimse orada da yani yaşıyor ama annem tamamen hicret etmiş. Yani bizim o tarafa gidiş hiç düşünülmemiş bir şekilde.
Ama bizim şimdi orada bir arkadaşımız var Selim diye.
Evet.
Siz onu ziyarete gidin bence.
İnşallah evet. Gerçekten Selim ve
Bir vesilede şeyi ziyaret etmiş olursunuz.
akrabaları olur inşallah.
Akrabaları.
Ama çocukluğum işte böyle hani bir yere kaçamayarak geçti. Hep Esenler'in o sıcağında. İşte kendimize göre uğraşlar bulduk falan.
İnsan alışıyor ama her şeye.
Öyle şüphesiz. Yani biraz da mecburiyetten esasında. Ama şöyle e, rıza hali de güzel. Birkaç gün önce Üsküdar'da bir Ardahan Çarşısı var meşhur. Onun içini gezdim ne var ne yok diye. Ben de biraz antikacı e, şeyimdir. Böyle ilgi, ilgim alakam antika işleridir. Böyle hep eski yaşlı esnafları ziyaret ettim.
Mesela bir berber var. Bütün camlarını şey yapmış böyle. E, kağıtlarla yazılar yazmış falan filan. İçeri girdim. Amcacığım dedim niye böyle yaptın? Dedi ki bir hizmetimiz olsun dedi insanlara. Sürekli yazılar işte dost bugün dosttur, yarın dost düşman olur falan böyle. E, Kadir amca sizsiniz değil mi dedim. Yok dedi, o ustamın ismi dedi.
Tabii tabii vefat etti, ben onu biliyorum.
E, vefat ettiği için dedi silmedim. Siz ne kadardır buradasınız dedim. elli sene dedi.
Tabii tabii.
E dedim Ali abi dedim elli sene dedim burada hiç güneş de görmüyorsun dedim. Dışarı çıkınca güneşi görüyoruz dedi. <laughs> Yani adam, bir de adam uzaktan izliyorum gazete okuyor falan Lütfü abi. Hani gazete okumak bana göre çok büyük bir lüks. Yani bir insan gazete okuyorsa bayağı bir kendi içinde iç huzuru vardır.
Evet.
Ahengi vardır. Ne bileyim böyle bir e, ol, olmamışlık hissi yoktur. Yani bir sekinesi vardır. Vallahi Ali abi dedim maşallah. Yanımızda da Abdullah Yalnız var. Psikolog o da. Ya dedi biz yıllardır dedi hani rızadır, ne bileyim şükürdür bunları çalışacağız sözde ama <laughs> diyor. Adam elli senedir küçük bir dükkanda.
Hakikaten o ortalama o insanın, Anadolu insanının böyle hayatı işte her şeyiyle, iyisiyle, kötüsüyle e, ele alışı, e, zevklerden bir taraftan vazgeçmeden diğer taraftan musibetleri karşılayışı. Yani o bir kendi içinde bir irfan dediğimiz bir haslet oluşturmuş.
Doğru.
O bazen böyle e, güzel böyle tecrübeler oluşturabiliyor. İnsan hayret ediyor. Yani diyorsun maşallah ne güzel düşünüyor, ne güzel görüyor, ne güzel bakıyor diye.
O yüzden bugünün insanı da belki o yazın hani illa gitmeliyim düşüncesi de boğuyor insanları.
Evet.
Geçen bir paylaşım gördüm. Everest'in zirvesi, herkes orada sıkışmışlar, kuyruk olmuş. Birisi de yazmış ki ya bu diyor orta sınıf insanların diyor böyle biraz parayı bulup dünyada yap, yapmadık şeyi bırakmamaları da bıktırdı diyor.
Evet.
Hani korkunç.
Belki modern insanın şöyle bir sendromu var Süleyman'cığım veya dilenması. Cenneti burada keşfetti.
Öyle.
Ve burada her şeyi istiyor. İşte diyor ki mesela e, aklındaysa kapında. Ya bu cennete ait bir <laughs> slogandır yani. Veya gönlün yani uzanıp alacağın, dilediğin, istediğin.
Doğru. Di- diledin. Gönlüne geldi.
Evet. Bunu şu anda keşfetmiş olmanın, buna ulaşıyor olmanın, bunun imkanlarının kendisine bir şekilde sökün ediyor olması gerçekten büyük tuzak yani. Ha, olmasın mı, güzel yaşanmasın mı? Güzel yaşansın belki ama bunun, bu hayatın hep bir eksikliğinin olacağını, na tamam olacağını, dolayısıyla burada tatmin olmayacağını, tatminin ancak kalplerin dostla buluşması olduğunu insan kendine hatırlatmalı. Birbirimize de hatırlatmalıyız. Hakkı sabrı tavsiye bence bununla alakalı bir şey.
Hmm.
Bu dünya e, ne yapsam bir eksik kalacak bir yer yani.
Yani bu e, nereye gidersek gidelim tatmin olmayacak bir boyutta da bir gerçeklik de var.
Evet. Öyle, öyle.
Çünkü bugün aslında herkes bir yerlere gidiyor, imkanlar çok ama E, aslında <laughs> huzursuzluk her yere yayılıyor bu vesileyle Lütfü abi. Dikkat edin.
Evet.
Yani insanlar öyle tatil beldelerinde falan çok da huzura da ermiyorlar.
En büyük huzursuzluk da birileri bir şeyleri yapıyor, ben ondan geri kalıyorum huzursuzluğu.
O.
Bu da çok büyük bir sıkıntı yani.
Bir eziklik hissi gibi.
Evet tabii bu da hep birbirine bakarak yaşamakla alakalı bir şey.
Hmm.
Yani insan kendi içinde bir tatmin, bir huzur, kendi kendine hani motorunu çalıştırabilecek bir e, dinamizm sağlasa, kaynak öyle bir şey e, imkanı olsa bir başkasının ne yaptığını, ne ettiğini çok fazla belki önemsemeyecek.
Doğru.
Ama maalesef e,
Bugün dikizlemek biraz moda.
evet, evet.
Ve geri kalma.
Ne yapıyor herkes diye.
Evet, o yaptı.
Ve bunda hiç sanki alakası yokmuş gibi, hiç sanki izlemiyormuş gibi. Stalk mu diyorlar hani bu, onu yapıyor aslında, herkes yapıyor bir şekilde, ne yapıyor ne ediyor diye geri kalmamak gibi bir derdi var herkesin.
Evet, gizliden bakıyor. Arkaya doğru araştırıyor. Hmm.
Yani o da mesela çok ilginç bir kitlesel derttir yani.
Doğru.
Herkesin bir şekilde yaptığından geri kalmamak. Mesela bu kitle e, için geçerli olan bu e, hani dert aslında sosyal medyanın da ana dinamizmini oluşturuyor. İşte en iyi satanlar, en çok izlenenler, en çok tıklananlar, en çok takipçileri olanlar. İnsanlar onlara bakıp aslında bu ha genel beğeni buymuş, genel norm buymuş.
Doğru.
Dolayısıyla ona göre ben e, zevkimi, tadımı, keyfimi buradan e, ayarlayayım moduna giriyorlar.
Ya da işte diyelim ki birkaç öncü fenomen işte karavan tutuyor, geziyor. <laughs> Diğer aileler alttan alta biz de karavan tutmazsak olmaz moduna girebiliyor.
Evet, evet.
Birkaç öncü falan yere gidiyor. Ondan aşağı kalırsa birçok insan bu defa iç bir büyük bir bunalım ve hep böyle bir kısır döngü aslında, doğru mu?
Öyle öyle, hakikaten öyle.
Evet, doğru.
Yani fert olursa insan, yani kendisi e, işte biricikliğini fark edip de neyin yapılması, neyin yapılmaması gerektiği noktasındaki kendine ait o öznel seçimleri iyi ayarlayabilirse e, kitlenin beğenileriyle çok işi kalmayabilir yani.
Eyvallah. Lütfü abi bugün e, aslında birkaç konu var ama yine vaktimiz çok el vermeyebilir hepsini bitirmeye. Şimdi son zamanlarda böyle bir e, sosyal medyada yine tartışmalar e, alevlendi. Ne gibi? İşte diyelim ki meşhur bir arkadaş var kendisine göre. O böyle tamamen İslam'ın e, işte eksiklerini, kusurlarını falan kendince ortaya çıkartıp hani ben çok akıllı ve mantıklı bir insanım, agnostiyim, artık kendine göre bir yol tutturmuş. İnsanlar da esasında böyle bir kısmen gençlerin çoğuna böyle bir aa acaba falan derken böyle bir şüphe iklimine sürükleyebiliyor. Ya da ne bilelim e, kimisini gerçekten kazanabiliyor da. Çünkü gençlik biraz böyle kimlik kişilik bunalımı yaşanılan dönem doğrusu. Yani herkes sonuçta bir arıyor ben kimim, neyin nesiyim, ne, neciyim bu alemde. O sırada da hakikaten bir e, yalpaladı olabiliyor. Bu işte arkadaş da Ee, böyle kendince bu işlerle artık hani böyle iyice belirdi. Çünkü son zamanlarda hakkında da hakaret davası, Peygamber Efendimiz'e hakaret davası, şöyle işte hukuki bazı işlemler başlatıldı. Kendisi Arnavutluğa tekrardan iltica etti. Oradan bakın bir gerici kuşatma altındayım. Gericiler zaten beni öldürmek istiyorlar. İşte İslam'ın da e, neredeyse hani arka planında böyle bir zemindir. Ben hani aydınlık, bilimin e, insanıyım gibi böyle bir güzel kendini yere konumluyor. Çevremizde de, yakın çevremizde de görüyoruz ki hakikaten böyle gençlik kesiminde onu dinleyenler, izleyenler, alttan alta böyle merakla ne dedi diye bakanlar var. Bu ama hep böyle aslında. Yani asırlardır bu böyledir. Sonuçta e, Peygamber Efendimiz döneminde de muarızları vardı. Ona itiraz edenler vardı. Yani böyle her şey güllük gülistanlık olmadı. Bugün içinde aslında bir bakıma iyi de, çünkü o öyle söylesin, istediği gibi uğraşsın ki hani hakikat neyse daha iyi açığa çıksın. Ya da bir hakikat eli varsa, gençler hakikati bulacaklarsa mukayese etsinler, değil mi? Muhakeme etsinler ve bir yere gelsin. Fakat gördüğümüz kadarıyla şimdiki tabloda hani böyle bir hani diyelim ki bu tiplerin lehine bir zemin var Türkiye sosyolojisinde. Neden? Türkiye'de bir işte gezi kırılması yaşanmış. Ardından on beş Temmuz olmuş. Ardından diyelim ki yirmi seneyi aşkın bir diyelim ki tırnak içinde muhafazakar iktidar dönemi var. Bunun artıları eksileri falan derken e, Türkiye'nin meşhur hatipler e, açısından, meşhur hatipleri açısından da hani İslam e, adına konuşan tırnak içinde böyle çok da iç açıcı bir durum yok ortada diyelim. Bu bütün manzarada bu tiplerin lehine bir şey oluşabiliyor. Yani bir manzara oluşabiliyor ve hani her vurdukları gol olabiliyor. Çünkü o kadar güzel top geliyor ki önlerine. Onlar da çok güzel goller atıyorlar kendilerince. Ve o arada böyle bir bir sıkıntılı, bir böyle bunalımlı dönem. Ama tabii bu gençlik sattığından şey, gençlik açısından sathi bir değerlendirme için. Çünkü orada biraz da iş böyle şey gibi, hani fanatizm gibi. Hadi işte diyelim ki Diamond denilen arkadaşı destekleyelim. Ya da ona mesela çok güzel cevaplar veren arkadaşlar var, insanlar var. İşte Cem Altay'dır, şudur budur. Biraz daha böyle fanatiklik seviyesinde de oluyor. Hani bir maç yapılıyor. Hani yarış var ve çünkü herkes biraz daha büyüdükçe falan zaten bu meseleleri kenara koyacak gibi. Yani sorum şöyle olabilir. Gerçekten bu meseleler sadece gençlikte hani konuşuluyor, geçiyor ve çok da önemsenmeyecek derecede basit mi? Yoksa hakikaten başka bir şey söylemek de icap eder mi? Yani öz eleştiri bağlamında da sorabilirim bu şeye. Yani bu ortadaki sorulara hakiki cevaplar bulamıyor mu gençler? Yani zor sorular var ve bu soruların cevapları noktasında topu taça atıyor olabilir miyiz?
Evet.
İyi bir imali fikretmiyor olabilir miyiz? Gibi bir geniş başladım soruya.
Yani bu genel e, sorular e, Yüzyıllardır, belki bin yıllardır var. Bunlarla ilgili e, mukni cevaplar, tatmin edici cevaplar da e, kısmen verilmiş. Bunların güncellenmesi de gerekebilir. Bunlarla ilgili bakış açılarının belki tekrar ele alınıp tekrar ortaya belki ikna edici cevapların ortaya konması gerekebilir. Ama mesela bunların çok daha e, ötesinde bana göre Süleymancığım. E, iki tane boyutu var meselenin. Bir tanesi bu sosyal medyada ortaya çıkan bu tartışmaların, köpürtülen bu işte efendim e, tartışmaların aslında bir sektörel boyutu var. Yani bunlara reyting lazım. Bunlar bir şekilde efendim bu işin bir ekmek kapısı olduğunu zamanla birbirlerine de deklare ediyorlar. Yani ne çekersem ben izleniyorum, neyi konuşursam ben daha çok efendim ilgi topluyorum.
Tık alıyorum.
Dolayısıyla tık alıp tık almak aslında bir, bir anlamda ekmek parası onlar için. Çünkü YouTuber diye bir yeni meslek çıktı ortaya. Bunlar da bu noktada e, çok izlenmek istiyorlar. Yani e, bizzat o arkadaşın, bahsettiğin arkadaşın e, ifadelerinden bir tanesi, işte ben normalde şunları şunları çekmeyi seviyorum ama bunları konuşursam daha çok izleniyorum ve dolayısıyla e, ilgi görüyorum şeklinde bir e, beyan olmuştu. Dolayısıyla bu işin bir sektör boyutu olduğunu, e, bu köpürtülen muhtevanın aslında belli maksatlarla köpürtüldüğünü bize göster göstermesi gerekiyor. Bu birincisi. İkincisi, bir ürün var.
Ya ürün var karşımızda.
Evet, bir, evet.
Ürün ve bu ürün istendiği için sürekli üretiliyor.
Satılan, evet, aynen, aynen öyle bir ortada aslında bir al-sat meselesi var yani. Bir ticari bir meta var.
Meta gibi.
Evet. Hizmet sektörü.
Evet. Evet.
Kapitalizmin mantığı içerisinde işleyen bir sektör. Diğer taraftan da hani bu mevzuda bir hakikat arayışı içerisinde olanların e, girip de kendilerinden bir şey alamayacağı bir işin doğası da var. O doğa bu e, mecraların tamamen tartışmak ve köpürtmek ve dolayısıyla ticari rant elde etmek maksadıyla ortaya konduğu için hakikat kaygısına hizmet edememesi tehlikesi burada dikkat etmemiz gereken bir nokta.
Hmm.
Yani konuşan hakikat kaygısıyla konuşmuyor. Ya birilerine laf yetiştirmek için konuşuyor veya bak ben sizi nasıl darmadağın ettim, aslında siz çok zayıf bir gelenekten geliyorsunuz, sizin işte şöyle zayıflıklarınız var, sizin şöyle efendim sıkıntılı alanlarınız var diye tamamen böyle bir e, bel altı vurmak için veya ona laf yetiştirmek için.
Ego tatmini mi?
Evet, bir anlamda ego tatmini diyebileceğimiz hakikatin temel kaygı olmadığı bir zemin var. Şimdi İslam'ın anlatılması inkarcıların inkarını arttırabilir mi?
İslam'ın anlatılması.
Evet.
Normalde bekleriz ki dönsün.
Tersi olabilir ama.
Evet, doğru.
Nuh Aleyhisselam'ın ifadesiyle Ya Rabbi ben gece gündüz e, anlattım fakat bu onların inkarını artırmaktan başka bir işe yaramadı diyor mesela. Olabilir mi? Olabilir. Sonuçta bir hakikat var. Ortada bir iman, bir gayb var. Bir efendim akaid var. Buna inanan inansın. İnanmayan Bu Cenab-ı Hak vermiş bu hürriyeti.
Evet, dileyen mümin olsun, dileyen kafir diyor ayet.
Evet. Dileyen hakkı seçsin, dileyen batılı seçsin.
Evet.
Bu da yine ayettir.
O da ibret. Yani firarını arttırdı diyor değil mi Nuh Aleyhisselam?
Evet.
Yani ben konuştukça kaçtılar.
Kaçtılar diyor. Tamamen kaçtılar diyor.
Bugün de aslında güzel. Yani bugün için de doğru.
Evet.
<laughs> Ne kadar anlatırsak daha da kaçan bir insan tipi de var.
Hatta şöyle bir şey daha var. Bu mevzuların konuşulması bir müddet sonra insanları şöyle bir noktaya da itiyor. Hani agnostizm diyorsun ya, deizm, agnostizm, ateizm falan filan.
Evet.
Şimdi apateizm diye bir şey var. Umurunda değil.
Hmm.
Ben ilgilenmiyorum kardeşim diyor. Bana diyor getirmeyin böyle konuları diyor.
Orayı da orayı da açtı yani.
Evet. Açtı orayı. Ya tamam ben, ben diyor hayatımı yaşarım.
Çünkü bıktı.
Bu mevzuları kim tartışıp da bulmuş da hakikati ki ben efendim buna tartışayım. Ben tamamen başka bir dünya yaşıyorum. Bana bu konularla gelmeyin. Ben e, ne tartışılmasını istiyorum, e, ne o konuda bir tavır ortaya koyuyorum. Bunun tamamen bir hani vakit kaybı olduğunu düşünüyorum gibi gittikçe de artan bir şey var.
İzole etmiş.
E, tavır var. Burada şöyle bir şey var Süleyman'cığım. Yani ben hepsi için aslında ve la teziru vaziratun vizre uhra. Yani hiçbir kimse bir başkasının günahını yüklenemez ayeti kerimesinin çok önemli bir e, hidayet vesilesi olduğunu düşünüyorum. Bu şu demek, abi ne olursa olsun orada, ne yapılırsa yapılsın, kim kime ne kadar gol atarsa atsın, kim kimin efendim ne kadar e, işte açığını ortaya koyarsa koysun.
Mağlup ya da galip.
Onlar ne kadar böyle yere batmış gibi gözükse de, şunlar ne kadar böyle göğe yükselmiş gözükse de, abi hakikat bunların dışında bağımsız, mağda benim bir şekilde bulaşıp, ulaşıp kendimle ilgili nasibimi almam gereken bir ufuktur. Bu bir insanlık arayışıdır. Ben ne olursam olayım bununla ilgili bir gündem, kişisel bir gündem takip etmek zorundayım. Bir başkasının yanlışı bana hüccet olamaz. Birilerinin gittiği yol benim yolum olamaz. Kur'an-ı Kerim babalarınız, atalarınızın dini ya yanlışsa diye uyarıyor ya.
Evet.
Bu hala geçerli bir çağrı değil midir? Herkes velev ki caminin ortasında bile doğmuş olsa kendine ait hakikati Cenab-ı Hakk'ın ona vermiş olduğu o ilahi nasibi arayıp bulmak ve onunla ilgili bir yol çizmek zorundadır. Hiç kimsenin yanlışı veya doğrusu bana hüccet olamaz. Çünkü ben kendi yanlışımı veya doğrumu bulmak zorundayım. Bunu insan bir kere bir düşündüğü zaman herhangi bir genç için şimdi işte ya bunlar çok işte efendim zayıflar. Ya sen futbol maçı mı izliyorsun kardeşim ya? Kendinle ilgili bir hakikat bulacaksın. İşte ben bakıyorum evet onları dinliyorum, bunları dinliyorum, şunları. Orada Asıl olan senin kendi aklınla karar verip kendine ait bir yol çizmendir. İşte bu bireysellik dediğimiz, yani ferdiyet dediğimiz, sırrı tefrit dediğimiz, yani biricik olma sırrı, e, turnikeden tek başına geçeceğimiz bir hakikat yolculuğudur. Bunu yapabilecek e, potansiyeli insana Allah bahşetmiş. Dolayısıyla herkesi dinleyip kendine ait bir karar verecek insanın efendim bir yetkinliğe, olgunluğa erişmesi şarttır. Diğer türlü ortada kopan bu efendim gürültünün, hakikaten kakafoninin çok ciddi anlamda hakikate perde olduğunu görmek lazım Süleyman.
Gürültü. Hmm. Bu söylediğiniz çok önemli ve anlamlı bir şey Lütfü abi. Çünkü belki de hakikat düzlemini bu tartışmalar çerçevesinde değerlendirdiğimiz zaman işte dediğiniz bir sıçramayı zaten yapamıyoruz. Ve bu defa aslında mevcut diyelim ki ortaya çıkan tecelliler üzerinden bir dünya inşa ediyoruz ama o sağlıklı değil. Çünkü zaten insan esasında sürekli bakarak ve sürekli dinleyerek inşa olan bir varlık değil. Yani sabahın kalkışı, güneşin doğuşu, bir işte kuşun ötüşü, yürüdüğünüz yol, yediğiniz yemek, değil mi? Hep, yani hayatın içinde sürekli öğreniyoruz esasında.
Süleyman'cığım, sorular çok büyük, hayat çok küçük.
Evet. Hmm.
Sorular çok büyük, hayat çok küçük. Benim hayatım şu anda işte seksen sene, doksan sene, hani ömür uzuyor diyorlar. Hadi yüz sene olsun kardeşim. Ya iki yüz sene sonra sen, ben, şuradaki hiç kimse kalmayacak ya. Senin evinde bir başkası oturacak. Senin toprağında, mülkünde bir başkasının ismi olacak. Senin çocuğun bile olsa seni, ben, ben dedemi ne kadar hatırlıyorum ya. Yani bu ne demek şimdi? Ya burada bir yaşanması gereken bir hayat var. Bunu efendim işte ortadaki birçok e, tüccar var. Herkes bir mal ortaya koymuş. Diyor ki bak burada diyor öyle bir mal var ki, öyle bir ürün ve hizmet var ki buna gelirsen hiç kimseyi tanımazsın kardeşim. Hepsinin yanlış olduğunu görmüş olursun. Dolayısıyla sizin hep hepinizin ben ipliğini pazara çıkarttım kardeşim şeklinde bir gururla ortada dolaşırsın. E peki ne işe yarayacak bu? Bir tanesi diyor ki bak abicim bende güzel bir mal var, ürün var, hizmet var. Bunu kullanırsan bu dünyada da mutlu olursun. Öteki dünyada da ahirete ki inanıyorsan inanman, inanman gerekiyor. Böyle bir hayata müteallik çok güzel bir sana efendim gelecek verecek. Şimdi abi kıyasını yapsın herkes ya. Yani şu yetmiş seksen senelik ömür içerisinde şu efendim bir saniye sonrasında ne olacağını bilemediğimiz hiçbir enzime, iç, içimizdeki hiçbir oluşa doğru dürüst müdahil olamadığımız, tıbbın bile yani sonuçta vücudun güzel çalışmasını sağlamaktan başka bir işe yaramadığı bir dünyada sen işte hiçbir şeye hakim olamadığın bu hayatta çok büyük bir karar almak zorundasın. Bütün o büyük soruları kendi küçük hayatında bir karşılığını ortaya koymak zorundasın. Yokmuş gibi, hiçbir şekilde onlarla konuşulmamış gibi, bunlarla ilgili en ufak bir gündem yokmuş gibi yaşayabilirsin. Seçim senin.
Burada da çok açık ve net bir şey söyleyeyim Süleyman'cığım.
Buyurun abi.
Cenab-ı Hak hakikaten rahmeten lil alemin bir efendimizi göndermiş. Kendisi de rahmeti vesiat kulle şey demiş. Yani rahmetim her şeyi kuşattı.
Kuşatma.
Rahmettir asıl olan, merhamettir asıl olan, sevgidir yaratılış kaynağı. Amma ve lakin o alemlerden de müstahnidir. Bu ne demek? Abi kendi işini kendin göreceksin. Kendi göbeğini kendin keseceksin. O hakikate ulaşma noktasındaki çabayı gayretli sarf etmezsen senin elinden tutup da seni kimse bir yere getirmeyecek. Şu geçirdiğin ömrü filancaya söverek, filancanın açığını bularak, filancanın efendim yapmış olduğu bir takım yanlış faraziyeler üzerinde ahkam keserek, bunlar işte böyle şey değil. Pireye kızıp yorgan yakmayın kardeşim. Kendinize ait bir hakikat kaygınız olsun. Ve bunu bulduğunuz takdirde de yapışın. Deyin ki ben şunlara şunlara karşı çıkıyorum. Niye? Hakikatin aşkına. Allah adına. Sen de ki mesela ya bu hadisleri şunları şunları efendim sizin ortaya koymuş olduğunuz şu kıssaları, menkıbeleri ben toptan reddediyorum. Kur'an var elimde. Yine ona yola giden bir yoldur ya. Öpüp başıma koyarım. Ama onu da inkar ettim, bunu da inkar ettim. Bunu, ne için? İşte bak gördük, yok kalmıyor ortada bir şey. Sen bu hayatınla, küçücük hayatınla buradan gelip gidiyorsun. En önemli kalan bu işte. Elindeki gerçek yani. Gidiyorsun abi, hayat bitiyor ya. Öleceksin, ne olacak sonrası yani? E sonrası yok ki. Ben sana bir şey demem o zaman. Sonrası var diyeni şu hani risk, hani getiri götürü karşılaştırması noktasında sonrası var diyeni dikkat almanı tavsiye ederim yani. Hani klasik bir Dehri ile Hazreti Ali arasındaki bir şey vardır, muhabbet vardır ya.
Evet, atıştılar.
Atışıyorlar. Ondan sonra diyor ki yani bu kadar diyor yoruluyorsunuz, namaz kılıyorsunuz, cihad ediyorsunuz, işte efendim sürekli işte oruç tutuyorsunuz. İslam zor. Hakikaten şu konfor içerisinde Süleyman'cığım yani beş vakit namaz emrediyor. Şu beş vakit namazın bile hayatın içerisinde konuşlandırılması, o kurgu o kadar zor ki yani. Abdestin, işte yer bulacaksın, namazını kılacaksın. Yani akabinde sonraki namazı gözleyeceksin. Arada işte efendim muhafaza edeceksin. Yani hakikaten İslam kolay bir şey değil, zor bir şey yani. Ama bunu insan aşkla, şevkle yaptığı zaman da onun bambaşka bir feyiz kaynağı, bir böyle muhabbet ve dirilik kaynağı olduğunu da fark ediyor. Siz demiş her türlü efendim sıkıntıya katlanıyorsunuz. Ya yoksa demiş. O da demiş ki ya varsa.
Ki ben inanıyorum ki var diyor ama ya varsa sen ne yapacaksın?
Yani.
Çok teşekkür ediyoruz Lütfü abi. Bu yani önemli bir bahis ve bununla ilgili de hakikaten çok önemli vurgularda bulundunuz. Bugün vaktimiz çok daraldı ve dediğiniz gibi namaz dediniz ya, bizim de tam şimdi cuma namazı için bekliyorlar. Allah kısmet ederse bir sonraki programda inşallah görüşmüş olacağız. Belki bu konuyu biraz daha detaylı açacağız bir sonraki programda.
İnşallah. Konuşalım. Hay hay.
Çünkü güzel üzerine konuşulacak çok, çok da şey var.
Tamam. Oldu.
Kıymetli Erkam T V izleyicilerimiz, kıymetli Erkam Radyo dinleyicilerimiz, Bir Kardeşiz programının daha sonuna geldik. Haftaya görüşmek üzere, muhabbetle.